Nasıl gidiyor? Aferin, bu ne versen yapıp bitiriyor biliyor musun? Allah nazarını saklasın. İyi. Ne söyleyecektim size ya? Biz o zaman Türkiye geneli yapacağız. O da sana faydası olacak.
Bir daha sene yaparız.
Seneye yaparız. Yani çünkü işte metrekareye göre devlet para veriyor ya. Peki deprem olmadı, yangın oldu işte.
Evet.
Deprem sigortasının devlet parasını iade etmiyor. Satın alanın üzerine geçiyor ücretsiz.
Anladım.
Satacağın zaman emlakçı, arada emlakçı vardır belki. Tapuya giderken senden para isterler, sigorta parası verme.
Emlakçı var.
Sigortan var diyeceksin.
Evet. Yani bu artık bu bilinç yerleşmesi lazım insanlarımızda. Deprem her zaman olabilecek, felaket olabilecek, yangın olabilecek gibi davranmak lazım. Şark kültürünü bırakmamız lazım. Yani istikbalimize biz ele almamız lazım. Biraz ödeyeceğiz ama garantide olacağız. 99 depreminde tam Avustralya'yı bırakmıştım. Geldim buraya, 2-3 ay sonra bu hadise geldi başımıza. Allah'tan ki binada değildik. Çok kötü bir durum tabii ki. Yani çok üzücü bir durum ama yani tedbirleri almamız lazım. Sigortamızı yaptırmamız lazım. İnşaat yaparken mutfağın boyasına, orasına, burası değil, temel yapısına bakmak lazım. Çok daha bilinçlenmemiz lazım. Buna mühendislerimiz de dahil, üniversitelerimiz de dahil. Evet, çok üzüldük tabii İzmir şeyi ama tedbirleri almamız lazım.
Sakarya'mız 194.190 sigorta yapılabilir konut varken 167 bin vatandaşımız sigorta yaptırmış. 26.464 vatandaşımızda sigorta yok maalesef. Maalesef. 17 Ağustos'ta o büyük depremde Sakarya'da eşimi ve oğlumu kaybettim. Uzun zaman, uzun saatler enkazda kaldık. Öncelikle ülkemde, Türkiye'mde ve İzmir'de meydana gelen, Cuma günü meydana gelen o büyük depremde orada hayatını kaybeden, annesiz babasız kalan herkese başsağlığı diliyorum.
Yaralılara acil şifalar diliyorum. Devlet olarak her türlü imkanlar oraya gitti, ellerinden gelen yapıldı. Ama çok üzücü olaylar yaşıyoruz. Yani bunu 17 Ağustos'u yaşayan biri olarak söylüyorum. Buradan ağlayarak seslenmek istiyorum. Oradaki o annesiz babasız kalan o evlatlara hepsine gerçekten sabır diliyorum. Maalesef ülkemde, Sakarya'mda da televizyonda haber duyuyor, deprem oldu Elazığ'da, Malatya'da, Van'da veya İzmir'de deprem olduğunu duyan vatandaşımız koşa koşa gelip deprem sigortası yaptırmak DASK kurumu yetkili acentelerine koşuyorlar. Halbuki bu böyle olmamalı. Bu Cuma'dan bu yana, Cuma günü saat malumunuz 2.40'da deprem meydana geldi. Depremden bir saat sonra telefonlarımız kilitlendi. Ali Bey, ben deprem sigortasını yaptırmamıştım, bana acil deprem sigortası yapar mısın? Cumartesi günü mesai yaptık. Pazartesi, salı ve bugün çarşamba. Halen şu an telefonlarımız kilitlenmiş durumda. Bu böyle olmamalı. Biz deprem sigortası da bir deprem tedbiri olarak algılıyoruz. Nasıl kapıdaki arabanızı sigorta ettiriyorsanız lütfen evinizi de deprem sigortası yaptırmanız gerekiyor. Bugün Türkiye genelinde yaklaşık 17 milyon 682 bin sigorta yapılabilir hazır konut varken Türkiye genelinde deprem sigortası yaptıran vatandaşımız 9 milyon 890 bin adet vatandaşımız sigorta yaptırmış. Türkiye genelinde şu anda 7 milyon 793 bin sigortasız ev var. Sigortasız konutumuz var. Bunu biz özellikle bugün İzmir'de meydana gelen depremi İzmir'de, İzmir merkezde ise aynı oran yine 1 milyon 120 bin İzmir'de konut var. Ama şu anda İzmir'de vatandaşlarımız 648 bin vatandaş deprem sigortası yaptırmış. 472 bin vatandaşımızın evinin deprem sigortası yok. Sakarya'ya geldiğimizde özellikle Sakarya'mıza bugün 194 bin 190 konut gözüküyor. DASK'ın verilerinden alıyorum size bunları. Bugün 167 bin vatandaşımız sigorta yaptırmış. Sakarya'da 26 bin vatandaşımız halen evini sigorta yaptırmamış. Bugün 100 metrekare bir ev için vatandaşımızın gelip de yaptıracağı sigorta bedeli 240 ile 260 lira arasında. Yani buradan bütün Sakaryalı hemşerilerime sesleniyorum. Lütfen gelsinler, evlerini deprem sigortası yaptırsınlar. Yarın olası bir hasarda, olası bir şeyde en azından Doğal Afet Kurumu evin bina tazminatını öder, başını sokacak bir ev almaya çalışırlar. İzmir'de yaşanan bu olayın ve tüm basın kanallarının, televizyonların canlı olarak bu haberleri sunması dolayısıyla herkes önüne şapkasını koydu. Yani benim evin sigortasının olmadığını, işte evi yıkılanlara devlet ne verecek? Devletimiz tabii ki her türlü imkanları sunacak. Orada TOKİ üzerinden evler yapılacak.
Evi yıkılanlara devletimiz 18-20 yıl vadeli Ziraat Bankası üzerinden kredili evler verecek. Ama bugün sigortanız var ise herhangi bir banka ve krediyle uğraşmayacaksınız. Yani orana geldiğimizde yani bizim şu anda halen telefonlarımız kilitli durumda. Yani insanlar arıyor artık. Ama bu böyle olmamalı. Deprem olunca sigorta aklına geliyor insanların. Evine hırsız girince, evinde yangın çıkınca sigorta aklına geliyor. Ama deprem olunca sigorta aklımıza gelmemeli. Sigorta her zaman, yani sigortalı yaşamalıyız. Yani bugün yolda giderken başınıza bir şey geldi. Sağlık sigortanız olması lazım. Arabanız sigortası yola çıkmamanız lazım. Evinizi depreme karşı, yangına karşı sigorta yaptırmanız lazım. Ama İzmir depremi gerçekten ilk defa sanki bir haykırış şeklinde insanlar biraz daha sanki gelip sigorta yaptırmaya çalışıyorlar. Evet, Sakarya'mızda 17 Ağustos'tan 21 yıl geçti. Sakarya Türkiye örnek olması gerekiyordu. Yani ne tür tedbirler aldık? Bu ayakta kalan yaralı, hasarlı binalarımız, çok katlı binalarımız, zemin sıvılaşması olan binalarımız maalesef ayakta duruyor. Ve bunlar hiçbir önlem alınmadığını görüyoruz. Yani olası bir İstanbul depreminin Sakarya'ya yansıması sonucu Sakarya'da çok büyük can kaybı olacak. Bunu buradan haykırmak istiyorum. Bu binaların derhal elden geçirilip gerçekten beton kalitesi, mühendislik hizmetleri, zemin sıvılaşması, zeminden kaynaklı binaların elden geçirilip bu binaların boşaltılıp can kaybını önleyebiliriz. Biz İzmir'deki Ayda'yı önleyebilirdik. Aydalar orada kalmaması gerekiyordu. O binalar elden geçirilseydi bunların hiçbir tanesi yaşamayacaktık.